Ee, arkadaşlar ga galiba oyuna e, Herobrine girdi ya bu arada. Bakın ya, özellikle çete. Oyunda böyle bir saat yok ve asıl tüm, tüm her şey bu çe, çete açınca be, be, belli oluyor. Arka plana bakın arkadaşlar. Gerçekten e, Herobrine gibi yani. Ve ve oyunda da böyle bir saat bul, bulunmuyor yani. Böyle bir saat bulunmuyor ki ya oyunda. E, Herobrine girdi ya. Bu ne? Bu ne ya? Bu ne ya? Ne oluyor? Bu ne ya? Gerçekten. Galiba gerçek sananlar bu gerçek değil arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir yerde olması lazım. Kendi yaptığım sistemin yerini unutuyorum. He, şurası diyorum. Neresiymiş? Neresiymiş? Orası neresiydi ya? Kendi yaptığım sistemin yerini unutuyorum. Şurası mıydı? Hayır. Şu, heh, tamam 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 buldum buldum. Burasıydı. Evet doğru. Şimdi asıl burasıymış. Tamam, tamam. Asıl tüm sistemde orada. <coughs> Gördüğünüz gibi Time Set Night yapıyor ve Time Set Day yapıyor. Ee, sistem aslında bu kadar çok e, basitti yani. Ha. Ama buradan şu ayarları seçmeniz gerekiyor. E, Redstone ki her zaman yapmanız gerekiyor ve genelde ise seçmeniz gerek, gerek. Ve bu bu kadar ayarlar ayarlar aynısı. Sadece buradaki komut farklı. Aslında bunu, bunu yapmak böyle ve kolay E G S sizin de kanalınız varsa ve takipçilerinizi bu e, şakayı falan e, yapabilirsiniz. <coughs> Ayrıca da yani bunun böyle daha karışık olanı da yapacağım yani ben bence. Time set Bir dakika. E, yani öyle e, farklı farklı saatler var. Mesela ne varmış? Night varmış. He, evet. E, gün doğumu ya mesela doğru. Sun yi Sunrise diye yazıyor herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Time set sunrise. E, hayır böyle e, yazılmıyormuş. Uf, neyse be. Böyle Midnight yazalım. Midnight e, gece yarısı demek bu arada. E, hem de şu anda tamamen akşam da oluyor ve of ya. Ayın alarmı ötüyor ya. Bu nasıl bir şeydir? Aslında ayın içinde bir alarm var arkadaşlar. Ben ne diyorum ya? Başka nasıl şeyler var ya? <clears throat> Gün, gün batımı, gece gece yarısı, öğlen gündüzüne. Evet, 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 bir diyorum arkadaşlar. Ha, afternoon olmuş herhalde arkadaşlar. Sabahın ne olmuş? <clears throat> Noon yazdım. Yine öyle yaptım. Yazımın etkin yaptım. Den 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 den. Hadi be. He tamam ya. Doğru olmuş tamam. Hmm. Şuraya sonra komşuda koydum. Bir dakika. <clears throat> Evet arkadaşlar. Ee, şu anda tüm tüm zamanları yaptım ve şuradaki tahtayı kır, kırmak bile istemiyorum. Ee, gözlerinizi kapatın diyorum. Yok ya. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oyunum kasıyor. Bu ne? Bir öğle oluyor. Bir bir gece oluyor, bir gece yarısı oluyor, bir gün doğuşu oluyor, bir gün batımı oluyor. Her şey birden çalışıyor arkadaşlar şu anda.
Bu ne ya? Gözüm ağrıdı. Ne gözüm ağrıdı artık. O sistemler nerede? Sistem bulmam lazım. O sistem nerede? Gözüm ağrıdı. Ne ya? Ha. Yani bu, bu ben bunu nasıl kapatacağım biliyorum. Oyuna geldim. Hileler nerede? Konsolları eskimedi. Oh be, sonunda. Sonunda ya. Oh. Oh be, gözüm ağrıdı. O neydi ya öyle? O neydi arkadaşlar? Acaba bence bunun ee, de, de, şalterlisini de hmm, yapayım ya bence ben. Dene o sistemi bulamıyorum güzel. Bir tane sistem yapıyorum. Ve sonra ee, bir dakika sonra o sistemi ee, bu, ee, bulamıyorum. Neredeydi ya o sistem? Delireceğim, o sistem neredeydi? Ben neden öyle ağlıyorum ki? Evet, bir dakika arkadaşlar. He, evet, evet, buldum arkadaşlar ya, tamam tamam. Bir dakika. Bunun bir e, şalterle çalışan versiyonu da yapacağım. Hmm, yaratıcı. Okay, o, o zaman bir şey yapıp geliyorum. Heh, tamam arkadaşlar, yaptım ben. <coughs> O dediğim sistemi ve beni bayağı uğraştırdı ama danger var. Konsolları hepsini yaptım ve basıyorum. Evet, yine aynı şey oluyor. Kapatıyorum. Duruyor. Güzel ya aslında. Evet, evet, troll falan yapılabilir ya aslında. Güzel bence. Şey buldum ya. Buldum buldum ben. Mesela işte <coughs> örnek şu şöyle de bir troll yapabilirsiniz.
Bir zaman. He. Mesela örnek veriyorum. Arkadaşlarınıza şöyle kaz dersiniz. Böyle böyle kazar buraya gelince. He, mini minnacık bir şekilde oluyor ama onlarla ayarlarsınız siz. Neyse. Ve o zaman herkese bye bye.